Merhabalar. Siyasal Düşünürler serisinde bu kez Frankfurt Okulu'ndan ve onun yarattığı eleştirel teoriden bahsedeceğim bu videoda, bu çalışmada. Tabii özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrasının kurulan yeni düzeninde ve faşizmin etkisini analiz etme sürecinde, faşizm ertesinde belki diyebileceğimiz dünyayı anlama bağlamında Frankfurt Okulu'nun eleştirel teorinin çok önemli bir yeri var. Çünkü 50 yılda yaşanan iki dünya savaşı, Batı'nın kurduğu değerleri önemli derecede sarstı pratik anlamda. Ve bunun düşünsel sorgulaması da özellikle Frankfurt Okulu düşünürleri eliyle, eleştirel teori eliyle 45 ve sonrasında pek çok toplumsal harekete ilham vererek 20. yüzyıl boyunca devam etti. Dolayısıyla Frankfurt Okulu'nun ve eleştirel teorinin ana gündeminin Batı'nın krizini, modernizmin krizini anlamak ve bu temelleri, aydınlanmadan bu yana kurulan temelleri sorgulamak olduğu söylenebilir. Yani eleştirilen şey öncelikle Batı'da gelişen modern akıl, modern düşünce ve modern özne. Aydınlanmadan bu yana kurulan bu bağlamların ve geleneksel felsefe diyebileceğimiz bu çizginin sorgulaması yer yer daha kötümser ve karamsar bir dünya görüşüne doğru evrilirken bir yandan da tabii özellikle buna alternatif olarak düşünülen Sovyetlerin Doğu bloğunun eleştirisine de dönüşmüş durumda özellikle 60'ların sonrasından itibaren. Tabii Frankfurt Okulu'nun eleştirel teorinin bu arayışı, modernizmi sorgulayışı 60'lı yıllarda toplumsal hareketlere fazlasıyla ilham vermiştir. Gençlik ve öğrenci hareketleri bu süreçten beslenmiştir. Kim diye baktığımız zaman bu ekibin tabii ki pek çok düşünürden oluştuğunu görmekle beraber birkaç temel ismi anmak lazım. Max Horkheimer bunlardan en önemlisi. Theodor Adorno bir diğeri. Herbert Marcuse yine bir diğer düşünür. Tabii Erich Fromm gibi, William Reich gibi düşünürleri de bu ekibin içinde sayabiliriz. Aslında bu bir enstitü. Tam adı Toplumsal Araştırmalar Enstitüsü. 1920'lerde kurulan bir yapı ama İkinci Dünya Savaşı'nda işte çalışmalarına ara veriyorlar. Tabii Almanya dışına gitmek zorunda kalıyorlar. Pek çoğu Amerika'ya gidiyor, Latin Amerika'ya gidenler var. Ve dolayısıyla oradan yeniden Almanya'ya dönüp Frankfurt'a dönmeleriyle beraber yeniden başlayan çalışmalarına Frankfurt Okulu adı verilmekte. O süreçte tabii Max Horkheimer'in Akıl Tutulması kitabı mutlaka okunması gereken noktalardan bir tanesi. Modernizmin akıl vurgusunun bir araçsal akla dönüşmesi meselesi var. Araçsal akılla beraber de düşünmenin kendisi değil, ulaştığı araç pratik boyutu ön plana çıkartılıyor ve bu eleştiriliyor. Yine Theodor Adorno ile birlikte yazdıkları Aydınlanmanın Diyalektiği tartışmasında da Aydınlanmadan beri gelen bu akıl yürütmenin, onun aydınlanmanı kurduğu öznenin ve akla, modern akla yüklenen aşırı anlamın sorgulanmasından bahsedebiliriz. Herbert Marcuse biraz daha hareketlere ilham veren bir düşünür. Özellikle Karşı Devrim ve İsyan kitabı bu açıdan önemli. Bunun dışında Sovyet Marksizmi gibi, Tek Boyutlu İnsan gibi kitapları da mevcut. Marcuse bu ekibin Amerika'da kalan örneklerinden, üyelerinden ve orada da yoğun bir tabii ki teknolojik gelişmelerin aslında özgürleştirme getirmediği yönünden kapitalizme bir eleştiri var. Ama kapitalizme yönelik alternatif sunan Sovyetlerin de veya sosyalizmin de bir tür makineye dönüştüğü, bürokratik makineye dönüştüğü eleştirisinin de olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla hani hem kapitalizmin hem de sosyalizmin, ki bunlar ikisi de modern dönemin aklının ürünü, insanı özgürleştirmediğine yönelik bir tespit üstüne oturmaktadır Frankfurt Okulu'nun eleştirileri. Tabii burada Theodor Adorno'nun kültür endüstrisi gibi, kitle kültürü gibi kavramlarıyla beraber özellikle iletişimcilerin biraz daha odaklandığı bir konu ön plana çıkıyor. Yani kitle endüstrisi demek kültürün üretildiği, yaratıldığı, kurgulandığı tespitine dayanmakta. Dolayısıyla burada da yine konunun biraz daha hani ekonomi dışında başka alanlara doğru kaydığını görüyoruz. Kapitalizme yönelik bir eleştiri var ama bu eleştiri sadece basitçe ekonomik ilişkilerden, burjuva işçi sınıfı diyalektiğinden kaynaklanmıyor. Frankfurt Okulu'nun açtığı yeni hatlardan bir tanesi bu. Bireyi duygularıyla, arzularıyla, içinde yaşadığı kültürle belki toplamıyla beraber ele almaktalar. Dolayısıyla işte hani onun eleştirel teorinin farklı bağlamlara, iletişim olsun, psikoloji olsun, tabii ki siyaset felsefesi olsun, yarattığı etki birazcık da bu kapsamlı sorgulamalarından kaynaklanmakta. Türkçe'de Phil Slater'ın Frankfurt Okulu kitabı oldukça bilindik bir kitap. Hani bu alanda kapsamlı analizlerden sıklıkla referans verilen kitaplardan bir tanesi. Ben de Kabalcı versiyonu mevcut. Ama bunun yeni baskıları olma ihtimali yüksek. Keza yine bir önceki tanıttığım kitapta Kavramlar Tarihi Özgürlük kitabında da Armağan Öztürk'ün Frankfurt Okulu üzerine eşiyle beraber yazdığı bir analizi mevcut. Dolayısıyla hani toparlamak gerekirse Frankfurt Okulu'nun yarattığı eleştirel teori, eleştirel okul, modern aklın, modernizmin dayandığı temellerin sorgulanması üzerine oturuyor. Ve bu da işte daha sonra yeni toplumsal hareketlere, yeni sola, sonrasındaki işte postmodernizm tartışmalarına ilham veren bir zemin hazırlıyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.